İftara saatler kalmışken yemekleri sıraladım. Tatlı sıralamadan olur mu? Olmaz. Lokum. Ah, Turkish Delight. Yeni akımdan çıktı. Çok severim. Yani çok da aramam yani. Arada öyle kahvenin yanında falan. Daha ileri gelecek. Daha ileri. Ayva tatlısı. Aramam. Hadi ya. Helva. Ay helva çok severim. Ama yani bu durup dururken yani yok. Tamam ya, 6. Güzel ama değil. Aradığım bu değil. Ben istediğim bu değil. Baklava. Yani iki taneden sonrası beni tıkıyor ama 4 yani. Yani. Muhallebi. Severim ama hayır, bu da istediğim değil. Değil değil. Künefe. Üf. İstediklerimden 3 olur. Aşure. Sevmem. Kadayıf. Yani ikilik de değil yani. Sütlü, işte evet, sütlü tatlılar. Ay bir mi iki mi, bir mi iki mi, bir mi iki mi? Çok zor. İkisini de sev. Ya iki kötü bir şey gelirse. Bir diyeceğim, tamam. Şekerpare. Severim ama sütlü tatlı olduğu için bire koymam çok hoşuma gitti. Beğendim. Böyle çikolatalı bir şeyler gelseydi daha çok hoşuma giderdi yani. Ne bileyim, profiterol falan. En kötü bir puding. Puding bile yok listede. Ama olsun, önemli değil bu detay.